Merhabalar. Bugün annemlerin evindeyim ve çaylı şeyler yapacağız. Böyle pasta, kek, börek gibi şeylere biz çaylı şeyler diyoruz. Şimdi aklımızda şu anda iki tarif var. Daha sonra başka şeyler de belirleriz herhalde. Salata falan da yapacağız. Bir annemin meşhur bir yumuşacık bir poğaçası var. Kendi tarifi sanırım. Çok güzel oluyor. Ben de yemek.com'un bir tarifi vardı. Böyle muzlu, kremalı bir tarif var. Onu yapacağım. Fırın kullanmadan sadece ocakta pişirecek. Güzel böyle bisküvi tabanlı bir tarif. İnşallah güzel olur. Poğaçamız da peynir olacak ve poğaçamızla hemen başlayalım fazla vakit kaybetmeden. Evet, şimdi malzemelerimizi sayalım. Bir paket yaş mayamız var. Burada ne kadar tuz var anne?
Bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı tuz var. Ne kadar şeker?
3 yemek kaşığı şeker.
Evet, 3 yemek kaşığı şekerimizi attık. Ne kadar? Yarım su bardağı değil mi?
Yani.
Yani yarım su bardağı sıvı yağ. Annem genelde ayçiçek yağı falan kullanmıyor. Ceviz değil mi bu?
Hı hı.
Ceviz yağı bu.
Ceviz.
Arkadaşlar şurada evet, Asel'in sesi geliyor, uyandı. 2 bardak, aynen 2 su bardağı ılık süt olacak.
2 su bardağı süt.
Ki mayamız güzelce erisin diye. Bir su bardağı da yine ılık suyumuz var. Hafif bir ılındırıyoruz biz.
Tabii bunun yarısını atmasak mı? Maden suyu da koyacağım.
Tamam.
Çok az bir şey artık.
Tarif senin tarifin. Bir de maden suyumuz var ki o da dokunmasın diye mayası. Böyle hazımsızlık yapıyor çünkü ister istemez hamur işinde. Başka? Alabildiği kadar un diyoruz değil mi? Yumuşak bir kıvamda olacak.
Evet. Hı hı. Yumuşak onu şey olacak.
Başka bir şey yok. Bu kadar herhalde.
Yok, bu kadar. Yumurta falan atmıyorum.
Yumurta atmıyoruz.
Biraz tereyağı da atabiliriz biraz daha. Yani böyle lezzet vermesi açısından.
Evet, lezzet vermesi için tereyağı da ekleyebiliriz.
Şöyle 100 gram, 150 gram falan olabilir.
Evet, 100 gram kadar ekleyebiliyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Ayırmadığım için.
Şimdi biz onu yavaş yavaş bir yoğuralım. Evet, biraz bir tereyağı ekledik. Yani yemek kaşığı olarak ne kadar diyebiliriz? 4 yemek kaşığı var mıdır?
Hayır hayır. 2 yemek kaşığı dolu dolu.
2. Dolu dolu 2 yemek kaşığı tereyağı ekledik.
Ha. Evet, onu çıkartmayı unutmuşuz. Şimdi ekledik.
Şimdi un ekliyoruz. Tereyağımızı eritmemize gerek yok. Oda sıcaklığında olsa yeter.
O da. Hı hı.
Önemli olan kolayca yoğurabilmemiz. Evet fıstık. Evet. Mama yapıyoruz. Mama. Mama yapıyoruz. Kuşlar gelmiş mi? Baktın mı dışarıya? <laughs> Ay ay.
Evet, yoğuruyoruz böyle. Zaten hamurda en önemli şey güzel yoğrulması ve iyi dinlenmesi, kabarması için. Evet. Unu çok dikkatli atmamız lazım çünkü ele yapışmadığı anda itibaren de bırakacağız yani. Şey olmayacak, ele yapışmayacak yeter.
Yumuşak, yumuşak bir hamur.
Gayet yumuşak bir hamur olacak.
Ele yapışmayacak ama yumuşak olacak.
Aynen, bayağı bir yumuşak. Sanki yapışıyormuş gibi olacak. Çünkü ben ilk başlarda bunu öğrenene kadar bayağı bir şey çektim bu tarifi öğrenene kadar. Evet, unumuzu attık yavaş yavaş. Annem de güzelce yoğurdu. Her zamanki gibi. Şu an ele yapışmamaya başladı. Bakın gözüktüğü üzere. Maşallah gayet güzel oldu. Zaten şişince bayağı yükselecek.
2-3 mislisi oluyor.
Aynen.
Biz tabii çok yaptık. İsteyen azaltabilir de.
Evet, bu tarifte bayağı bir çıkıyor. Yani iki büyük fırın tepsisi rahat çıkıyor. Belki hatta artabiliyor değil mi?
Fazla da çıkabilir.
2,5 gibi falan olabiliyor yani. Çok yani malzemeler evde de bulunabilecek şeyler. Sadece yoğurmaya dikkat etmek gerekiyor burada.
5 dakikadan fazla yoğurmaması lazım.
Evet, 5 dakikadan fazla yoğrulacak.
Mama istiyor musun?
Fıstık da hemen kalktı. Biraz sinirli, biraz işte su içiyor, oyalanıyor falan. <laughs> Bir yandan da tatlı götürüyor. Evet, bu şekilde. Biraz daha bir yoğuruyoruz böyle 2-3 dakika kadar. Mesela şu anda iyi midir? Biraz daha ekleyecek misin onu anne?
Yok, iyi.
İyi değil mi? Tamam.
Eklersek katı olur.
Böyle iyice bir özleşmesini sağlıyor. Daha sonra bunu karanlık bir yerde ağzını kapatacağız. Ve bir
Bir saate yakın.
sofra bezine de saracağız. Karanlık bir yerde çabuk olsun diye.
Çabuk. Çabuk olmasını istiyorlarsa 50 derece ısıtıp fırına da konulabilir.
Evet. Eldir, evet, fırın mayası deniyor ona sanırım. Onu da yapıyorlar.
Evet.
Biz genelde hep bu klasik yöntemle yapıyoruz yani. Bu şekilde. Birazdan da kapatıp artık mayalandırmaya bırakacağız ve bir saat kadar bunu unutacağız. Şimdi biz yapacağımız muzlu tatlıya geçelim. Şimdi ikinci tarifimiz. Bu böyle hem pasta gibi hem cheesecake tarzı bir ürün diyeyim. Ben çok beğendim, bilmiyorum videosunu izledim. Şimdi biz de bir denemek istedik, yapalım dedik. Bunun için hemen malzemeleri söyleyeyim. 200 gram diyor. Yani işte 1,5 paket kadar yulaflı bisküvi. İlla yulaflı bence şart değil. Bu burçak bisküviler oluyor kare. Onlar da olabilir. Onun içine şöyle 2-3 yemek kaşığı ceviz diyor. Bunda şöyle bir çimdik tuz var. Birazcık da tarçın var.
Bunun için de 100 gram kadar da tereyağı olacak ve tereyağımızı hemen eritmekle başlayalım. Bir bisküvili taban oluşturacağız yani tart kalıbımıza.
İstersen aspiratörün ışığını yak.
Ha, evet, daha aydınlık olur.
Yetersizse.
Ha. Şimdi tereyağımız eritilecek. Ondan sonra bisküvileri rondodan geçireceğim tabii. İçine tabii tarçın hepsini atacağız. Şöyle bir rondodan geçireceğiz. Eritilmiş tereyağıyla beraber bisküvili bir taban oluşturacağız. Şimdi tereyağımız erisin. Diğerlerini de halledelim. Diğer malzemelerini de aslında size söyleyeyim. Bir de yaptığımız tabanın üstüne de gelecek malzememiz karamelli krema diyebiliriz. Aynen, karamelli krema. Onu da tabii önce şekeri bir yakacağız. Bir karamel haline getireceğiz. Ondan sonra işte tereyağımızı ekleyeceğiz. Şöyle bir yarım litre sütümüz var. Malzemeleri de sayayım bu sırada. Yarım litre süt, yarım bardak su, bir bardak şeker, bir yemek kaşığı nişasta. Bizde mısır nişastası vardı ama şart değilmiş. Buğday da olur. Pirinç unu olmuyor pardon. <laughs> Nişasta olacak yani bir yemek kaşığı. Neyse, burada da bir 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Bu da böyle bir harç. Bisküvili tabanımızın üstüne gelecek. Onun üstüne de muz gelecek. Dilimleyip koyacağız sadece. En üstte de kapatmak için muzları bir paket krema ve bir yemek kaşığı granül kahveyi çırpacağız. Direkt hiçbir şey yapmadan çırpıyoruz ve üstünü örteceğiz. Bilmiyorum, ben çok seviyorum öyle. Özellikle bu süt reçeli gibi bir kıvam olacak bu karamelle. Bisküvi taban falan zaten güzel oluyor. Şimdi bunları bir eritelim. Yakmamaya tabii dikkat edelim tereyağı da. Şöyle. Evet, eridi bile. Şimdi ben bunları katayım hepsine. Rondodan geçireyim. Evet arkadaşlar, bunun gibi bisküvi, ceviz, tarçın, tuz eklendi. Şöyle ben bir katmanını hemen geçirdim. Evet arkadaşlar, bisküvilerimiz hazır. Şimdi tereyağımı döküyorum. Şöyle. Evet. Şimdi bunu güzelce ben karıştıracağım ve şu tart kalıbıma, bu zaten bilmem ölçü, herhalde 23 santim diye biliyorum bunu. Şöyle bir tart kalıbım var. Annemin daha <laughs> doğrusu. Bunu koyacağım bisküvi karışımıma ve bardakla sıkı sıkı bastıracağım. Orada yine zaten çekerim.
Şimdi böyle size uzun uzadıya yaparken çekemem arkadaşlar. Burada tripodum olmadığı için mecbur. Biraz yapıyorum, ondan sonra çekiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi yerleştireyim ben bunu. Elimle bastırdım. Şöyle küçük bir hafif bir bombelik vermeye çalıştım. Bir kenarları yukarı doğru olsun istedim. Çünkü içine kreması, muzları falan gelecek. O yüzden. Şimdi bardağımızla sıkı sıkı şöyle bastırıyoruz. Sanki bir cheesecake tabanı hazırlıyor gibi, bir farkı yok. Biz ceviz koyduk. Siz de fındık varsa koyabilirsiniz, fıstık koyabilirsiniz. Neye müsaitseniz, neyi seviyorsanız bu şekilde tabanımızı sıkı bir şekilde bastırıp buzdolabına atacağım ben. Daha sonra karamelli katına geçeceğim. Evet arkadaşlar, sıra geldi ikinci aşamamıza. İkinci aşamada ilk önce sütü ısıtmamı istiyor. Sütüm yarım litre. Onu bir dökeyim. Bu sıcak hale gelecek. Altını açıyorum hemen. Isınsın güzelce. Burada da tavamızda da bunun yarısını önce ekleyeceğiz. Yarısını da sütü ekleyeceğiz bu arada. Bir su bardağında daha az da olabilir diyor ama tarifte güveniyorum ya. Ya da belki birazcık şey yaparım, bırakırım, bilmiyorum şöyle. Karamel daha çok olsun. Bunun da altını açıyorum ve kısık halde, evet, kısık bir şekilde nemi gitsin ve karamelleşmeye başlasın. Çok lezzetli gözüküyor. Bilmiyorum, inşallah da güzel olur tadı. Sadece üstüne gelecek şu krema ve kahve karışımından pek emin değilim. Acaba bize tatsız bir şey verir mi? Ama muz tatlı, içine karamel falan var. Herhalde onu tolere eder diye düşünüyorum. Yemek.com'un tariflerini seviyorum. Severek yapıyorum. Bakalım şimdi deniyoruz biz de işte, bakalım. Şimdi sütüm sıcak olacak. Hatta ona da şekeri de ekleyeyim. Şu kadarcık bıraktım. <laughs> Bir parmak kadar var yok. Şekerim ısınsın. Karamelim de yavaş yavaş olmaya başlasın. Yine çekeceğim size. Şimdi bu tarifimiz devam ediyor. Bunun ısınmasını bekliyorum. Sütle şeker karışımı ve sadece şekerimiz olan karamel olacak kısım. Bunları böyle beklerken bir yandan da bir salata yapalım dedik. Annemin daha önceden kalan Turşu suyu mu? Pancar suyu değil mi?
Pancar suyu.
Pancar suyu var. Pancar turşusu suyu var.
Turşu değil ama sade haşlama suyu.
Ha, sadece haşlama suymuş, pardon.
Aha, turşu değil.
Bundan biz birazcık ayırdık. Şimdi biz salata yapacağız bir yandan da. Bunlar haşlanacak. Ben yine size çekeyim istedim. Şöyle bir kesme hamurumuz var. Bunu bu suda haşlayacağız ki böyle mor pembe gibi bir renk olsun diye öyle istedik. Daha sonra yoğurtlayacağız falan, salata gibi yapacağız. Bu da bir kenarda başlasın. 2 yemek kaşığı tereyağımı şöyle ekledim. Hoppa. Şimdi, evet, şimdi sütümü ekliyorum. Şöyle yavaş yavaş alıyorum. Ve fokurlamalar başladı. Büşra. Bunu yavaş yavaş eklememiz gerekiyormuş. Bir püf nokta. Şöyle. Karıştıra karıştıra. Bir azar azar ekleyelim ki taşmasın diye. Ben onu yavaş yavaş ekleyeyim. Gördüğünüz üzere sütlü, tereyağlı karamel karışımımız bayağı bir şu anda fokur fokur kaynıyor. Şimdi bu aşamada ben nişastayı aktive ettim. Birazcık suyla. O yarım bardak suyun sadece yarısını kullandım hatta. Tarifte boşuna öyle fazla verilmiş. Aktive etmeniz yeterli. Şimdi bunu şöyle ekliyorum ve hemen karıştırmaya başlıyorum. Bu buna katılık verecek bir krema haline getirecek. Şöyle yavaş yavaş artık bir karamel kremamız olacak. Zaten burası mükemmel kokuyor şu anda. Şimdi karamelimiz baya baya oldu bakın. Zaten bu soğumaya bırakınca daha da katılaşacak. Tarifte o şekildeydi yani. Ve ben bir kaşık daha attım yine de. İçim rahat etmedi nişastadan. Yine çözdürüp attım. Bu şekilde pişmeye devam ederken size yani maşallah hamurumuzu gösteriyorum. Maşallah hamur. <laughs> Bakın. Bu kap kaç litre acaba? Onu öldürmüş yani. Çıkmış.
Yazıyordu ama hatırlamıyorum.
Bakın tamamen geçmiş çok şükür. Ya annem yanıltmadı bizi.
Havasını almamız lazım.
Evet, havasını alıyoruz ki şey diye.
Dokunmasın yani.
Dokunmuyor, evet. Bir, o gazı çıkmış oluyor yani içindeki.
Hava, gazı alıyoruz.
Ha. Evet, boşuna gaz yemeyelim değil mi? <laughs> Evet.
Rahatsız eder işte.
Gerçi içinde maden suyumuz da var.
Hı.
Çok güzel. Zaten petek petek oluşuyor. O bile güzel olduğunu fark ettiriyor.
Böyle yapışmıyor.
Hoş geldin. <laughs> Evet, bununla şimdi ne kadar? Cevizden biraz büyük, değil mi? Evet.
Mandalina gibi falan işte öyle.
Aynen mandalina kadar parçalar alıp bezeler oluşturuyoruz şimdi. Şimdi yapılış şeklini göstereceğim birazdan. Şuna da bakayım ben. Bunu soğutmaya bırakacağım şimdi. Şimdi bu yapacağımız poğaçanın çok güzel bir şekli var. Hatta annem 2-3 tane yaptı bile. Bu o kadar güzel oluyor ki böyle yarılıyor. Kocaman bir kruvasan mı diyeyim artık. Çok değişik bir hale bürünüyor yani. Şu şekilde yapıyoruz. Açıyoruz hamurumuzu, bezelerimizi daha doğrusu. Üstten biraz bıçakla kesiyoruz. Tam kopartmadan şöyle bir parmak kadar bırakıyoruz yani. Harcımızı koyuyoruz. Biz peynir koyacağız bugün. Yanlardan kıvırıyoruz.
Peynirimiz çıkmasın diye.
Evet, peynirimiz yoksa biliyorsunuz peynir hemen taşıyor. Çok güzel bir şekil bu. Çok güzel bayatlamıyor. Pamuk gibi, hiç ısıtmanıza bile gerek kalmıyor neredeyse. Ertesi gün yiyeceğiniz zaman da bile.
Taze olmasını istiyorsa ısıtınca daha tabii lezzetli oluyor.
Tabii daha lezzetli olur ısıtınca. Ama hani o kadar bir yumuşak ki hani diğer yapılan poğaçalar gibi mesela karbonatlı olsun, kabartma tozu olsun falan. Tabii ki de yaş maya olduğu için de bunun etkisi var ama bu cıvık bir şekilde yoğrulduğu için ve güzel mayalandığı için de bayağı yumuşak oluyor bu. Ve böyle gevşek gevşek dizmemiz lazım ki. Çünkü kabaracaklar bunlar bayağı bir yine. Evet, bu şekilde yapmaya devam edelim biz. Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu güzelce sertleşti. Dolaptan çıkarttım şimdi. Bu da güzelce soğudu. Kremamız bakın kıvamı gayet güzel. Katı bir halde. Şimdi bunu tartımın üstüne ekliyorum. Sonra muzları dilimleyip koyacağım üstüne. Evet, muzlarımızı dizdik. Karamel üzerine de direkt muzlar. 2 muz diyordu ama ben tamamen kapatsın istediğim için bir muz daha ekledim. Şimdi kremamı koydum. Bu kremayı da ilk defa kullanacağım. Biraz cıvık. Torku markasının. Bakalım inşallah çırpınca katılaşır. Buna da şöyle granül kahve diyordu. Bir yemek kaşığı kadar. Bunu da ekleyeceğim ve çırpıcımla biraz çırpacağım bunları. Evet, bunu kahvemizle çırptık. Şimdi bunların üstüne ekleyeceğiz ve pastamız bitmiş olacak. İstersek tarifte diyor işte üstüne işte kakao tozu olur, çikolata parçacıkları olur. O şekilde servis edebilirmişiz. Şimdi salatamızı da bir göstereyim.
Haşlandı eriştelerimiz, hamurlar. İşte kapya biberimiz vardı. Ondan ekledik. Yoğurt ekledik. Bunlar karışacak birazdan. Ve mısır. Ne isterseniz ekleyebilirsiniz. Böyle bir salatamız olacak. Anneme de bakalım. Annem maşallah şu anda görüyorsunuz. 2 tepsi bitti. Fabrikasyon gibi çalışıyor. Ve üçüncü. Onu da değişik bir şekilde yapmış. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Evet. İlk partimiz çıktı. Mükemmel. Harika gözüküyor. Hani kaç derecede pişiriyorduk?
180.
180 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Kaç katına çıktı. Hani o kadar ayrık ve küçük. Hani ayrık dizildi. Yani çok yer vardı. Miniciklerdi ama resmen 2-3 katına çıktılar yani. Çok güzel bir poğaça. İnşallah denersiniz. Memnun kalacağınıza eminim. Ben de salatamı karıştırdım. Yoğurdumu da ekledim. Kesme hamurlu salatamız da hazır. Pastam da hazır oldu. Onu da bir göstereyim şuradan hemen. Hemen dolaba attım. Şöyle sadece bir çikolata rendeledim üstüne. Dinlensin diye de koyduk. Evet. Serviste de görüşürüz. Evet. Sunumumuz şu şekilde. Şu fazla tabii dinlenemediği için biraz parçalanmış gözüküyor ama tadı muhteşem arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Poğaçamız hele hiç anlatmıyorum bile. Şöyle bakın, yumuşacık. Çok güzel mayalandı. Puf puf yumuşacık. Salatamız da gayet güzel. Bu kadar. Şimdi biz <laughs> çayımızla beraber oturup yiyeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.